Popülasyonu oluşturan bireyler arasında çiftleşme ve verimli döl oluşturmayı önleyen mekanizmalara izolasyon denir. Buna göre izolasyon bir iki üç durumlarından hangileri neden olabilir demiş. Coğrafik engeller olabilir. Birleş, bireylerin çiftleşme zamanının değişimi neden olabilir. Bireylerin habitatlarının, yaşam alanlarının değişmesi neden olabilir. Yani bir iki üçün hepsi olabilir. Cevap E seçeneği. Canlılarda görülen varyasyonlar ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Mutasyonlar tüm canlılarda kalıtsal varyasyona neden olabilir. Evet, bu doğru bir ifadedir. Mutasyon bütün canlılarda görülebilir ve kalıtsal varyasyona neden olabilir. Sirke sineklerin larvalarının yirmi beş santigrat derecede gelişmesiyle kıvrık kanatlı, on altı santigrat derecede gelişmesiyle düz kanatlı olması kalıtsal olmayan varyasyonlara örnektir. Yani bu e, modifikasyon dediğimiz olaydır. Bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanmasında homolog kromozom ayrılması etkilidir. Şimdi bakterilerde homolog kromozom olmaz. Çünkü bir tane D N A var, o da halkasaldır. Kromozom yapısı diye bir yapı, yani e, diğer iki N kromozomlu canlılarda olduğu gibi görülmez ve mayoz bölünmede görülmez. Evet, cevap bir ve ikinin olduğu C seçeneği olacak. Yapay seleksiyona bir iki üç durumlarından hangileri örnek verilebilir? Süt verimi yüksek ineklerin nesillerinin devamlılığının sağlanması, bu evet bir yapay, kendi elimizde oluşturduğumuz bir seleksiyondur. İri ve lezzetli erik veren ağaçlardan alınan dal parçaları ile aşılama yapılması, bu da e, yapay seleksiyondur. Günlük daha fazla yumurta veren tavukların nesillerinin devamlılığının sağlanması, bu da aynı şekilde yapay bir seleksiyondur. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği. X, Y ve Z bakteri türlerinin sıcaklığa bağlı birey sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? X bakteri türü düşük sıcaklığa adaptasyon sağlamıştır. Baktığımız zaman yani diğerlerine göre nispeten düşük sıcaklıkta daha iyi yaşayabilmektedir. Z bakteri türü yüksek sıcaklığa Y bakteri türünden daha iyi adaptasyon sağlamıştır. Z baktığımız zaman Y'ye göre daha yüksek sıcaklıkta yaşayabilmektedir. Bu da doğrudur.
Konjugasyon olayı ile X bakteri türü, X bakteri türü Z bakteri türünden yüksek sıcaklığa tolerans genini alabilir. Şimdi konjugasyon aynı türdeki bakteriler arasında gerçekleşir. Şimdi bunlar X, Y, Z farklı türler olduğuna göre bunlar arasında konjugasyon gerçekleşemez. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıdaki şekilde çöl ve kutup tilkisi gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Çöl tilkisinde kulak ve kuyruklarının geniş yüzeye sahip olması terlemeyi artırır. Doğru. Kutup tilkisinde hacim yüzey oranı çöl tilkisinden fazladır demiş. Yani e, hacim yüzey oranı, evet hacim daha fazladır kutup tilkisinde. Bu da doğru. Kutup tilkisinde deri altında depolanan yağ tabakası vücut ısısının korunmasını sağlar. Bu da doğrudur. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olacak.